Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu 2022 Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir ABC ikizkenar üçgeninde AB eşittir AC eşittir 3 kök 2 ve BC eşittir 2 kök 2'dir. BC kenarının orta noktası D ve B noktasından AC kenarına inilen dikmenin ayağı E noktasıdır. Buna göre D'den geçen ve AC doğrusuna E noktasına teğet olan çemberin yarıçapı kaçtır diye sormuş. Şimdi AB eşittir AC olacak şekilde bir ikizkenar üçgen çizelim önce. Şöyle rastgele bir tane üçgen çiziyorum buraya. AB kenarıyla AC kenarının eşit olduğunu söylemiş. Şu şekilde çizmiş olalım. Daha sonra BC kenarının orta noktasına D olduğunu söylüyor. BC kenarının orta noktasını D olarak aldım. BC uzunluğu 2 kök 2 dediğine göre BD ile DC eşit olacak. D noktası orta nokta olduğu için. Gördüğünüz gibi bu uzunluklar kök 2 birim olmuş oluyor. Buralar kök 2 kök 2 oldu. Ve AB uzunluğuyla da AC uzunluğu eşitti. Oralarında 3 kök 2 olduğunu zaten soruda söylemiş. Burası 3 kök 2. Aynı şekilde AC uzunluğu da 3 kök 2. Ve B noktasından AC'ye inilen dikmenin ayağını E noktası demiş. O zaman B noktasından AC'ye bir tane dikme indirdim. Şu şekilde. Bu dikmenin ayağına da gördüğünüz gibi E noktası demiş. Son cümlede de D'den geçen ve AC doğrusuna E noktasına teğet olan çemberin yarıçapını soruyor. O zaman D noktasından geçecek şekilde E noktasına teğet olan bir çember çizeceğiz. AC'ye teğet olan şöyle yaklaşık bir çember olmuş olur. Bu şekilde geçmiş olsun. Tabi biraz daha şöyle düzeltebilirsek yaklaşık şöyle bir çember olmuş olsun. Verilenlere göre buradaki çemberin yarıçapını bize soruyor. Şimdi biz biliyoruz ki çemberde merkezden teğete inilen doğru diktir. Dolayısıyla bu BE doğrusu E noktasına çembere teğet olduğuna göre merkezden de teğete gelen doğru dik olacağına göre gördüğünüz gibi bu şurası çap olmuş oluyor. Yani merkezin burada olduğunu söyleyebiliriz. O zaman merkeze biz burada O noktası olduğunu söyleyelim. Daha sonra şimdi dikkat ederseniz burada A noktasından inilen dikmeyi de düşünürseniz bakın burayı iki eş parçaya bölüyor. Yani şöyle düşünürsek bakın. İkizkenar üçgen olduğu için D noktası da orta nokta olduğuna göre ben burada AD çizgisini çizersem yükseklik olur bu. Çünkü inilen dikme tabanı ortadan bölecek. Dolayısıyla burası da gördüğünüz gibi dik olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra şunu fark ediyorsunuz. Ben burada açılara harflendirme yaparsam örneğin ben buradaki açılara bir isim vereyim. Şuradaki eşit olan açılara açıortay olacağı için alfa alfa olsun. Daha sonra buradaki açı alfa, mesela buradaki açı 90. Aynı şekilde alfa 90 var. Şuradaki açılara da harflendirme yapabiliriz. Yani örneğin burası 90 alfa ise şuradaki açıya ben beta dersem bakın ters açılardan burası da beta olmuş oluyor.
Aynı şekilde bakarsanız beta 90 ise burası da yine alfa olmuş oluyor. Hatta şunu da fark ediyorsunuz. BEC üçgeni dik üçgen olduğuna göre dik üçgenden dolayı bunu da çizersek, yani şuraya da çizdiğimiz zaman 90'dan gelen doğru tabanı ortadan böldüğü için burası muhteşem üçlü olur. Gördüğünüz gibi burası da yine kök 2 gelmiş oluyor. Şimdi buradan sonra da şunu fark ediyorsunuz. O zaman bu üçgen ikizkenar olduğuna göre burası da alfa olmuş oldu. Yani BDE üçgeninde ikizkenar olduğu için buradaki açılarda gördüğünüz gibi birbirine eşit olmuş oldu. Şimdi buradan sonra da şunu bize neyi soruyordu? Çemberin yarıçapını. Şimdi biz burada çapı gören çevre açının 90 derece olduğunu bildiğimize göre şu noktayı birleştirirsek iki noktayı. Şuraya da örneğin biz K noktası diyelim. KD'yi birleştirirsem KE'nin burada çap olduğunu söyledik. Çünkü merkezden TT gelen doğru dikti. O zaman buradaki KE uzunluğu çap olmuş olduğunu söyledik. Gördüğünüz gibi burası da zaten dik olmuş oldu. Çapı gördüğü için. Şimdi buradan sonra ABD üçgeni ya da ADC üçgenine bakarsanız alfanın karşısında gördüğünüz gibi örneğin ABD üçgeninde alfanın karşısında kök 2 varken beta'nın karşısında, yani şuranın tamamı tabii ki beta oluyor. Alfa ile beta'nın toplamına zaten 90 demiştik. Beta'nın karşısı AD oluyor. Daha doğrusu bize 90 derecenin karşısına bakalım. 90 derecenin karşısı da gördüğünüz gibi 3 kök 2 oluyor. Yani 90 dereceden yürüyelim. Çünkü beta'nın karşısı belli değil. O yüzden burası 3 kök 2 olmuş oluyor. Şimdi 90 derecenin karşısı 3 kök 2. O zaman burada gördüğünüz gibi alfa ile beta'nın oranları ya oranladığımızda buradan 1 bölü 3 oranı geliyor. Yani alfanın karşısı 1 birimken beta'nın karşısı gördüğünüz gibi 3 birim oldu. Buradaki KDE dik üçgenine baz alırsak burada alfa beta 90 üçgeni zaten burada da oluşmuş oluyor. Yani şuradaki açı da gördüğünüz gibi beta olmuş oluyor. O zaman buradaki KDE dik üçgeninde de biz bunu söyleyebiliriz. Yani alfanın karşısına örneğin 1 birim dersek, yani K dersek 90 derecenin karşısı yani hipotenüs, zaten bize çap lazım. Daha doğrusu yarıçap lazım. Oraya da gördüğünüz gibi 3K diyebiliriz. Buradaki taralı KDE dik üçgeninde son durumda Pisagor yaparsam 3K'nın karesi gördüğünüz gibi 9K kare, K'nın karesi artı kök 2'nin karesi de gördüğünüz gibi 2 geliyor. Buradan ifadeyi düzenlersem gördüğünüz gibi ne geldi? 8K kare eşittir 2 geliyor. Her tarafı 8'e böldüğümde K kare eşittir 2 bölü 8'den 1 bölü 4 gelmiş oluyor. K da buradan gördüğünüz gibi 1 bölü 2 gelmiş oldu. Bize çap gördüğünüz gibi 3K'ydı. Çap buradan 3K dediğimiz ifade 3 ile çarparsanız 3 bölü 2 oldu. R de bunun yarısı olacaktır. Yani R dediğimiz ifade çapın yarısı, yani 3K'nın yarısı olacak. 3K dediğimiz ifade 3 bölü 2 ise 3 bölü 2'nin yarısı da gördüğünüz gibi 3 bölü 4 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.